Girit'i gezmeye devam ediyoruz ve Girit'e gelindiğinde muhakkak alışveriş yapılması gereken Girit'in kalbi Kandiye bölgesindeki meşhur Mısır Çarşısı'na geldik. Metrelerce uzanan yöresel ürünlerin satıldığı çok renkli bir çarşı burası. Acaba neler alınır? Ne yapmak lazım Vasili Bey bu çarşıda?
Şimdi burada ne alıyorsunuz? Girit otlarla ünlü olduğu için burada kurutulmuş otlar var.
Hemen kurutulmuş otlar dedik. Arkamızda kurutulmuş otlar çıktı.
Aynen burada var. Baharatlar var.
Çeşit çeşit otlar.
Her bir yemeğin ayrı ayrı özel baharatları var, otları var. Aynen.
Tabii Girit demek ot demek. Girit'te on binden fazla ot türü yetişiyor. Hepsi endemik ve birçoğu da tadılıyor. Çayı yapılıyor, yemeklerde kullanılıyor, baharatları var. İşte bu pazara girdiğimiz zaman da bakın burada bu baharatları görüyoruz, otları görüyoruz ve dağ kekiği meşhur.
Evet şu.
Program yanlış aldı bu.
Bu.
Heh, tamam, evet. Şimdi diktamos.
Diktamos.
Nedir diktamos? Her yerde diktamos deniyor bize.
Diktamos. Evet bu dağ kekiği geçiyor. Sırf Girit'te yetişiyor.
Şöyle göstereyim. Çok endemik, dünyada eşi benzeri yok.
Aynen. Giritler mideleri bozulduğunda, e, hastalandıklarında, grip olduklarında bunu içiyorlar. Her yerde reva gelen bir e, bitki türüdür bu. Türkiye'de bunu dağ kekiği diyorlar. Yaprakları biraz daha geniştir. Kaynatılmış suya atıyorsunuz. on dakika sonra hazır.
on dakika sonra hazır ve birçok hastalığa da, gribe de, enfeksiyonlara da iyi geldiği söyleniyor. Yine dükkanlara baktığımızda rengarenk olduğunu görüyoruz. Hemen bu tarafa geldiğimde burada boynuzlar görüyorum. Vasili Bey, nedir bu boynuzlar? Bakın şöyle göstereyim. Çok meşhur. Bu pazarda bulabilirsiniz.
Burada yetişen bir e, geyik türü var burada. Krikri diyorlar. Onun boynuzları bunlar. Burada bir de e, bıçak kültürü var.
Allah Allah.
Bıçak kültürü var. Burada bunları e, bıçağa çeviriyorlar. Böyle süs aslında esası şu anda bu.
Evet, süs eşyası bakın. Buraya geldiğinizde alınabilecek otlar dışında bu şekilde geyik boynuzları da satın alınabiliyor. Keçi boynuzu artık bazen belki geyik çıkabilir.
Evet.
Bazen e, koyun çıkabilir. Böyle boynuzlar çok meşhur çünkü çok yeşil bir alan burası. İnanılmaz ormanlar var. Bu tarz detayları da görebiliyoruz. Yine tabii pazara gelindiğinde bakın böyle el ürünleri, örtüler dikkat çekiyor, şallar dikkat çekiyor, kıyafetler, şapkalar da dikkat çekiyor. Bakın zeytinler, tabii ki zeytin olmazsa olmaz. Girit atası zeytiniyle ve zeytinyağıyla meşhur.
Tabii.
Kalimera, günaydın. Thank you very much. Bu arada esnaf çok güler yüzlü, çok misafirperver. Thank you very much. Say hello to Turkish people.
Yes.
To Turkey. Say hello. Kalimera.
Kalimera, günaydın.
Günaydın. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten görüyorsunuz çok güler yüzlüler, çok misafirperverler. Türkleri de çok seviyorlar. Burada Türkler geldiğinde bu pazarda bol bol alışveriş yapıyor. Şimdi zeytin ve zeytinyağı.
Aynen şurada görüyorsunuz. E, otuz milyondan fazla zeytin ağacı olunca tabii burada zeytin ve zeytinyağı şurada gördüğünüz küçük küçük şişelerde var bu zeytinler.
Evet, zeytinyağları var, zeytinler var. Bakın burada bu şekilde pazarlarda paketlenmiş, hemen aç bitir zeytinler, zeytinyağları da bulunuyor. Diyelim ki zeytini çok merak ediyorsunuz. Buradan satın alabiliyorsunuz.
Baharatlar var zeytinyağının içinde. Burada yetişen bitkilerle zeytinyağını beraber karıştırıyorlar.
Sonra yemeklerinize böyle güzel salatalar sos oluyor. Hazır.
Evet. Hazır. Hemen şu zeytinimizi bırakalım ve keşfetmeye devam edelim. Bakalım daha neler var bu pazarlarda. Oh, bakar mısınız? Lokumlar. Evet, lokumlar dikkat çekiyor. Hemen bizim baklavalar, Türk baklavaları burada.
Aynen. Baklavas.
Baklavas.
S olunca Yunan oluyor.
S ya da İ gelince lokumi, bizim Türk lokumları.
Lokum, lokumi olunca Yunan lokumu oluyor.
İ gelince lokumi, Yunan lokumu.
Kadayıfi var. Kadayıf var. Kadayıfi oluyor.
Hemen şöyle kadayıf nerede göremedim kadayıfı. Baklavalar burada, helvalar burada.
Halvas var. Halva S olunca Yunan oluyor.
Hayda.
<laughs>
Şimdi bu. Evet. Bizim lezzetler burada. İ ve S gelince değişiyor.
Ha bak kadayıf, kadayıfi şu.
Kadayıfi. Kadayıfi.
Kadayıf iyi olunca Yunan oluyor. Olmaz.
Evet, Yasin diyor ki arkadan olmaz, bunlar bizim lezzetler. Şimdi pazardan böyle ilerlediğimiz zaman yine restoranlar, kafeler dikkat çekiyor.
Aynen.
Bu şekilde e, çeşit <laughs> yerel ürünlerin satıldığı dükkanlar dikkat çekiyor.
Yerel ürünler var. E, kasaplar var.
Özellikle zeytin ve zeytinyağı çok fazla satın alınan yöresel ürünlerden.
Baklavaları gördük, kadayıfları gördük, lokumları gördük. Şimdi ne göreceğiz buradan?
Ne göreceğiz?
Lokumades, yani lokmacı burası. Sadece lokma satıyor.
Ay inanmıyorum, gerçekten mi?
Aynen. Aynen.
Lokma kültürü burada da mı var bu lokma dökme?
Var. Bak şu anda lokma döküyorlar devamlı.
Ya bu kadar olamaz. O da benzer. Bizim bütün lezzetler buraya gelmiş. Lokma bile gelmiş. Lokma dökme kültürü bile aynı. Ama tabii ki Kalimeras. In Turkey lokma same. We have lokma.
In Turkey lokma.
Yes.
Here loukoumades.
Lokmades. <laughs> Beyefendi diyor ki Türkiye'de lokma ama burada lokmades. Aynı değil dedi. Ama bakın görüyorsunuz pişirme yöntemiyle aynı. Ama dört yüz yıllık bir geçmiş var. dört yüz yıl beraber yaşanmış bir geçmiş olduğu için birçok detayda birbirine benzer. Bu kadar olur. Sanki Anadolu'da bir çarşıda geziyorum. O kadar bizden, o kadar bize yakın ki insan hiç yabancılık çekmiyor burada. Ege'nin en önemli, en stratejik adalarından Girit için tam yirmi dört yıl atalarımız savaşıp mücadele etmişler. Beyefendinin birçok defa Girit ziyareti bulunuyor. Zaten kendisi Girit göçmeni ve neler söyleyeceksiniz Girit'le ilgili? Eviniz hala duruyor mu? Buraya nasıl yapıyorsunuz?
Toprak çekmesin aman.
Eh.
<laughs> Ya ev, evim ev durmuyor tabii. Onlar hepsi gitti. Öyle bir şey yok.
Siz müba- mübadeleyle beraber döndünüz.
Değiliz, değiliz.
Daha evvel onlar satıyorlar, geliyorlar.
Bizden de.
Ha.
Burada iki, iki defa göç oluyor Girit'te.
Yani biz mübarek.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Aynen.
Tabii daha tarihte.
Bir, bin dokuz yüzde oluyor bir, bir, bir
Hı hı.
İşte seksen üç Harbi değil mi?
göç oluyor. Kendi, aynen. İlk gidiyorlar.
Hı hı.
Sonrasında mübadele yirmi iki yirmi ikide oluyor. Bazı Giritliler daha evvel göç ediyorlar.
O
Hı hı. Siz nereye göç ettiniz?
Dedeleri bu şekilde olmuş.
Mudanya.
Ha, Mudanya'ya gittiniz. Mudanya'dan geldiniz.
Zaten buradaki esnaf çoğu Mudanya deyince ayrı bir indirim yapıyorlar bilgilerinize.
Değil mi?